Bol meyveli donat. Portakal çiçeğinin en sevdiği malzemeleri kullanırsan standın için yeni bir dekorasyon kazanabilirsin. Unu mutfak robotuna dök. Sonra şekeri, kabartma tozunu ve tuzu ekle. Tarifini ünlü yapacak aromayı ekle. Kiraz özütü. Şimdi yayık ayranını, yumurtaları ve eritilmiş tereyağını ekle. Erikli pudingin mutfak robotu otomatik karıştırıyor. Çok daha kolay. Karışım pürüzsüz olana kadar çırp. Donatlarımıza topak olsun istemeyiz. Çok karıştırmamaya dikkat et. Donat tenceresini karışımınla dikkatlice doldur. Pişirmeyi hızlandırmak istiyorsan yaban mersininin fırınını dene. Şimdi 15 dakika boyunca pişir. Böğürtlen reçelinin hamur sıkma torbası ile küçük ayrıntılar bile ekleyebilirsin. Donatlarını özel meyveler haline getirmek için doldur. Üzümlü dolgu. Bu aşamada tercih edilen malzeme veya öğeyi bulabilir misin? İş.
Bu aşamada tercih edilen malzeme veya öğeyi bulabilir misin? İş! Benim ya da arkadaşlarımdan birinin heykelciği elbette güzel görünür. Bu meyve ne kadar güzel görünüyor. Yemek için tatlına dokun. Tebrikler. Bir mavi kurdele kazandın. Portakal çiçeği çok etkilendi. Mavi kurdelen, yiyecek standın için meyve gibi harika bir dekorasyon kazanmış olduğun anlamına gelir. Hangi dekorasyonlar standını meyve gibi özel kılar? Oo, bayıldım. Standın meyve gibi harika görünüyor. Pişirmeye devam edelim.